Bağlama göre oldukça çeşitli anlam ve görevler yüklenebilen yapısal olarak da tıpkı ver, getir, sun, ortaya koy anlamlarındaki fiilinin birebir dengi gibi görünüyor.
هَاتِ. أعطي.
Ya da video başında izah ettiğim üzere tüm çekim kipleriyle evrimleşmiş emir fiilinin bir metamorfu.
آتِ.
Kim bilir, belki de söylemesi zor emir fiilinin ya da alternatifi fiilinin dilin kolayına gelerek söylediği sade bir form.
أعطي. آتِ.
Dolayısıyla eczacılıktaki muadil ilaç gibi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu yapıyı. Son bir soru. Sizce mi yoksa ati mi?
أعطي.
Pardon, hati mi daha nazik bir söylem? İkincisi diyorsanız lütfen bir like bırakın. Hoşça kalın.